Benim özel kursumdan herkese merhaba. Bugün sizinle çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Çarpanlar ve katlar. Bir doğal sayının çarpanı, yani böleni. Bir sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde yazdığımızda bu sayıların her birine o doğal sayının çarpanı ya da böleni denir. Örnek 24 sayısını çarpanlarına ayıralım. 1 çarpı 24 eşittir 24, 2 çarpı 12 eşittir 24, 3 çarpı 8 eşittir 24, 4 çarpı 6 eşittir 24. Gördüğünüz gibi iki tane doğal sayının çarpımı şeklinde yazdım 24 sayısını. Buradaki 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24 sayıları 24'ün çarpanlarıdır. Bu sayılar aynı zamanda 24'ün bölenleridir. Bir doğal sayının katı. Bir doğal sayının kalansız böldüğü sayıların tümüne o sayının katı denir. 8 sayısının 50'den küçük katlarını bulalım. Şimdi 8 sayının 50'den küçük katlarını bulabilmem için 8'in 1, 2, 3 diye çarpımlarına bakacağım. 8 çarpı 1 8, 8 çarpı 2 16, 8 çarpı 3 24, 8 çarpı 4 32, 8 çarpı 5 40, 8 çarpı 6 48, 8 çarpı 7 56. Peki 56'yı alabilir miyim? Hayır, alamam. Çünkü ne diyor? 8 sayısının 50'den küçük katlarını bulalım. O zaman bunu almayacağım. 50'den küçük katları neymiş? Şuradaki sonuçlar. 8, 16, 24, 32, 40 ve 48. Devam ediyorum. Asal sayı. 2'den başlayan ve sadece 1 ile kendisine bölünen sayılara asal sayılar denir. En küçük asal sayı 2'dir. Çift olan tek asal sayı da 2'dir. Örnek 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 asal sayılara örnek olarak verilebilir. Zaten 19'a kadar olan asal sayıları ezbere bilirseniz soruları çözerken daha pratik bir şekilde soruları çözmüş olursunuz. Asal çarpanlara ayırma. Bir ifadeyi asal çarpanlarına iki yöntemle ayırabiliriz. Bunlar çarpan algoritması, yani bölen listesi ve çarpan ağacı yöntemidir. Şimdi aşağıdaki bu örnekte bu yöntemleri inceleyelim. 180 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Önce bölen listesi şeklinde ayıralım ki ben genelde bunu kullanırım. Bu daha pratik, daha kolay. Bunu kullanmanızı öneririm. 180'i en küçük asal sayıdan başlıyorum. En küçük asal sayımız ne? 2. 2'ye böldüm 90. 90 2'ye bölünür mü? Bölünür. 2'ye böldüm 45. Artık 45 2'ye bölünmez. Peki bakıyorum. 2'den sonraki en küçük asal sayı ne? 3. 3'e böldüm 15. 15'i 3'e böldüm 5. 5 artık 3'e de bölünmez. 3'ten sonraki en küçük asal sayı 5 zaten. 5'i de kendisine böldüğümde 1'i bulurum. 1'i bulana kadar asal çarpanlarını ayırıyorum. Bu durumda 180 sayısı eşittir.
Buradaki bulduğum bu bölümlerin yani çarpanların çarpımına eşittir. 180 eşittir 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazarım. Bu da 2'nin karesi, 2 tane 2 var çünkü 3'ün karesi 2 tane 3 var, çarpı 5 şeklinde yazılır. 180'in asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. Bir de çarpan ağacı yöntemi var. 180'i 90 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Sonra 90'ı 2 çarpı 45 şeklinde yazarım. 45'i 3 çarpı 15 şeklinde yazabilirim. 15'i 3 çarpı 5 şeklinde yazıp buradaki çarpan ağacını kurabilirim. Devam ediyorum. Bölünebilme kuralları. 2 ile kalansız bölünebilme. Bir doğal sayının birler basamağı, burası çok önemli. Birler basamağı 0, 2, 4, 6 ve 8 sayılarından biri ise bu sayı 2 ile kalansız bölünür. Yani çift rakamlarsa birler basamağı 2 ile kalansız bölünür. Çift sayılar 2 ile kalansız bölünür. Tek sayılar 2 ile kalansız bölünemez. Kalan daima 1 olur. Örnek 34 sayısının son basamağı 4 olduğu için çift sayıdır ve 2 ile kalansız bölünür. Doğru. 73 sayısının son basamağı 3 olduğu için tek sayıdır. 2 ile kalansız bölünemez. Kalan 1 olur. 5 ile kalansız bölünebilme. Bir doğal sayının birler basamağı, burası da çok önemli, 0 veya 5 ise o doğal sayı 5 ile kalansız bölünür. Örnek 45 5 ile kalansız bölünebilir. Çünkü birler basamağı 5'tir. 24 5 ile kalansız bölünmez. Kalan nedir? 4'tür. 30 5 ile kalansız bölünür çünkü birler basamağı 0'dır. 57 5 ile kalansız bölünemez. Kalan 2 olur. Yani 5 ile kalansız bölünebilir mi ya da bölünemez mi buna bakabilmek için birler basamağı 0 ya da 5 olacak. Devam ediyorum. 10 ile kalansız bölünebilme. Bir doğal sayının birler basamağı 0 ise, birler basamağı 0 ise o doğal sayı 10 ile kalansız bölünür. Örnek 42 sayısına bakalım. 10 ile kalansız bölünemez. Çünkü burası 0 değil 2. O zaman 10 ile bölümünden kalan da 2'dir. 8 sayısı 0 olmadığı için kalan 8 olur. 10 ile bölünemez. 30 sayısı 10 ile kalansız bölünür. Çünkü birler basamağı 0. 59 sayısı 10 ile kalansız bölünemez. Birler basamağı 9 olduğu için kalan da 9 olur. 4 ile kalansız bölünebilme. Bir doğal sayının son iki basamağı 4'ün katı ise o doğal sayı 4 ile kalansız bölünür. Tabi bunu yapabilmek için çarpım tablosundan 4'leri kesinlikle ezbere bilmem gerekiyor. Örnek 1632 sayısının son iki basamağı olan 32 4'ün katı olduğu için 4 ile kalansız bölünür. 32 4'ün katı olarak nasıl yazıyorum? 4 çarpı 4 çarpı 8 şeklinde yazabiliyorum. 4 çarpı 8.
Devam ediyorum. 2747 sayısının son iki basamağı olan 47 sayısı 4'ün katı olmadığı için 4 ile kalansız bölünemez. Kalan ise ne olur? 3 olur. 3 ile kalansız bölünebilme. Bir doğal sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı ise, bu çok önemli. Bir doğal sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı ise o doğal sayı 3 ile kalansız bölünür. Örnek 285 sayısının rakamlarını toplayalım. 2, 8 ve 5'in toplamı 15 yapar. 15 de 3'ün katı olduğu için 15 3'ün kaçıncı katıdır? 3 çarpı 5. 285 sayısı 3 ile kalansız bölünür. 2429 sayısının rakamlarını topluyorum. 17 geliyor. 17 3'ün katı olmadığı için sayımız 3 ile kalansız bölünemez. Kalanımız 2 olur. Kalanı nasıl buluyorum? Hani kalan 2 diyorum, kalan 3 diyorum. Mesela 17 3'e bölünür mü? Bölünmez. 3'e böldüm. 5 kere 3 15. Kalanım kaç? 17'den 5 çıkarırsam 2. Bundan dolayı kalanımız 2 diyorum. Devam ediyorum. 9 ile kalansız bölünebilme. Bir doğal sayının rakamlarının toplamı 9'un katı ise o doğal sayı 9 ile kalansız bölünür. Örnek 324 sayısının rakamlarını topladığım zaman 3, 2 daha 5, 4 daha 9. 9 sayısı 9'un katı olduğu için sayımız 9 ile kalansız bölünür. Kalansız bölündüğün zaman kalanımız nedir? 0'dır. 7896 sayısının rakamları toplamı 7, 8, 9 ve 6'nın toplamı 30 elde ediyorum. 30 sayısı 9'un katı olmadığı için sayımız 9 ile kalansız bölünemez. Kalanımız ne olur? 3 olur. 6 ile kalansız bölünebilme. Bir doğal sayı, bu da önemli bir kural. Hem 2 ile hem de 3 ile tam bölünüyorsa o doğal sayı 6'ya tam bölünür. Örnek 6346 sayısının 6 ile kalansız bölünüp bölünmediğini inceleyelim. 6346 çift olduğu için 2 ile kalansız bölünür. Rakamları toplamı 18 geldi. 18 de 3'ün katı olduğu için 3 ile de kalansız bölünür. Hem 2 ile hem de 3 ile kalansız bölünebildiği için 6 ile de kalansız bölünebilir. Devam ediyorum. Ortak bölen. İki doğal sayının bölenlerinden yani çarpanlarından ortak olanlarına denir. Örnek 12 ile 8 sayılarının ortak bölenlerini bulalım. Şimdi 12'yi çarpanlarına ayıracağım. 1 çarpı 12 eşittir 12, 2 çarpı 6 eşittir 12, 3 çarpı 4 eşittir 12 dediğim zaman 12'nin çarpanları yani bölenleri nedir? 1, 2, 3, 4, 6, 12. 8'e bakıyorum. 1 çarpı 8, 8, 2 çarpı 4, 8. Başka var mı? Yok. O zaman 8'in bölenleri nedir? 1, 2, 4, 8. 12 ile 8'in ortak bölenleri nedir? 1, birler var. İkisinde de 1 var. 2 var mı? İkisinde de 2 var. Şimdi ortak olanları yuvarlak için alayım. Birler var. İkisinde de 2 var. 3 var mı? İkisinde de yok. 4 var mı? İkisinde de 4 var.
Peki 6 var mı? Yok. 8 var mı? Yok. 12 yok. 1, 2 ve 4 12 ile 8'in ortak bölenleridir. Ortak kat. İki doğal sayının katlarından ortak olanlarına denir. Örnek 6 ile 9 sayıların ortak katlarını bulalım. 6'nın katları nedir? 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18, 24, 30, 36 diye gider. 9'un katları nedir? 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 27, 36, 45, 54 diye gider. 6 ile 9'un ortak katlarına baktığım zaman ne var? 6 yok, 12 yok, 18 var. 27 yok, 24 yok, 36 var. 30 yok, 45 yok, 54 yok, 42, 6 kere 7 42, 6 kere 8 48, 6 kere 9 54. 54 var burada. 54 de var. Bu şekilde sonsuza kadar gider. 6 ile 9'un ortak katları o zaman 18, 36 diye sonsuza kadar gider. Devam ediyorum. Evet. Farkında olmadan konuyu bitirmişiz. Bugün sizinle çarpanlar ve katlar konusunu işledik. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.